Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere evde yılbaşı için veya özel günleriniz için yapabileceğiniz güzel bir pasta tarifi vereceğim. Şimdi gerekli olan malzemeler iki yüz gram kakaolu bisküvi, yüz elli gram çikolata, yüz elli gram ayrı ayrı kaplarda krem peynir, yaklaşık yüz yirmi gram civarında ceviz, fındık ya da fıstık kullanabilirsiniz. Biz ceviz kullanıyoruz. yüz yirmi gram tereyağı, yaklaşık otuz beş gram kadar pudra şekeri ve bir su bardağı kadar krema kullanacağız. Şimdi ilk yapacağımız işlem bisküvilerimizi mutfak robotuna geçirip iyice küçülteceğiz. Yani un kıvamına getireceğiz. Bisküvileri doğrama kabının içerisine aldım. Şimdi bunu iyice bir küçültüyorum. Arkadaşlar bisküvimizin kıvamı bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine cevizimi ekliyorum. Yalnız cevizin bir kısmını bırakıyorum. Yüzeyini süslemek için karıştırıyorum. Daha sonra tereyağımı döküyorum içerisine. Önce kaşıkla karıştırıyorum yavaş yavaş. Daha sonra elimi karıştıracağım. Arkadaşlar karıştırma işlemi bitti. Bisküvinizde şuna dikkat edin. Şöyle elinize aldığınız zaman şu şekilde göstereyim. Şöyle dağılmaması lazım. Eğer dağılırsa bilin ki olmaz. Yani elinize sıktığınız anda mutlaka birbirini tutması lazım. Tutmaz ise e, bu işlemde yeterli yağ kullanmamışsınızdır. Şimdi bunu e, kalıbın içerisine alacağım. Kalıbımı hazırlayayım. Arkadaşlar şu şekilde bir kalıp kullanacağım. Önce tabanına yaydıktan sonra bu şekilde bu işlemi şu şekilde su bardağıyla yapacağım. Eşit olması için. Daha sonra ise yanlarına doğru yükselti yapacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalıbımız bu şekilde oldu. Şimdi bunu kenara bırakıyoruz ve diğer işlemimize geçiyoruz. Şimdi yapacağımız işlem, hatırlarsanız şöyle krem peynirimiz vardı. yüz elli gram. Onu ve yüz elli gram da çikolatamız vardı. Bu ikisini karıştıracağız.
Şimdi bu ikisini mikserimizle güzelce bir birbirine karıştıracağız. Yavaş yavaş. Krem peynir ile çikolatamızı çırpma işlemi bitti, gördüğünüz gibi bu şekilde kıvamı. Şimdi bir sonraki adıma geçeceğiz. Ee, bunu hatırlarsanız şöyle bir kalıp yapmıştık. Bunun içerisine boşaltacağız. Şimdi şunları bir düzelteyim. Çikolata ve krem peynir karışımımızı kalıbımıza döküyoruz ve düzgün bir şekilde yayıyoruz. Şimdi ben bunu düzgün bir şekilde yayayım şöyle. Arkadaşlar, şimdi bir sonraki adıma geçiyoruz. Önce krem peynirimi alıyorum. Bunu biraz çırpacağım. İyice dağılması için. Arkadaşlar, krem peynirimizi çırpma işlemi bitti. Şimdi pudra şekerini ekliyorum. Daha sonra kremayı ekliyorum. Ve çırpma işleme devam ediyorum. Arkadaşlar, kremamız ve krem peynirimizi karıştırdık. Şimdi bunu hatırlarsanız şöyle hazırlamıştık. Bunun üzerine ekleyeceğiz. Şimdi şurayı bir toparlayayım. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yavaş yavaş ilave ediyorum. Kalıbımın yüksekliğine bakarak karar vereceğim. Eğer çok fazla yükselttiyseniz ona göre ayarlarsınız. Eğer kalıbımızın kenarları düşükse ona göre ekleyin. Biraz daha ekleyeceğim. Bu kenar kalınlığı ya da yüksekliği diyeyim, sizin e, yapmış olduğunuz tabana bağlı olarak değişmekte. Şimdi bu yeterli. Şimdi pastamı cevizle süsleyeceğim yüzeyine. Neyse, yüzeyine çikolatalı sos dökeceğim. İsteğe bağlı olarak siz de dökebilirsiniz. Pastamızın işlemi bitti. Yaklaşık pastamız üç dört saat buzdolabında kalacak ve daha sonra ise afiyetle tüketeceğiz. Afiyet olsun. Birazdan ise pastamız dinlendikten sonra sunumunu gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, pastamız hazır. Şimdi bunu kalıptan çıkartıyoruz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şöyle yaklaştırayım. Şimdi bunu bir de keseceğiz. Bakın kenarı oldukça sert. Şimdi şu altındaki yağlı kağıdı alayım. Bakın pastamız bu şekilde kalıp haline çıkıyor. Ve pastamız bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir dilim keseyim. Altı kıtırdır böyle. Gördüğünüz gibi pastamız bu şekilde. Afiyet olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.